Kurumsal Yönetim Derneği, My Executive ve Galatasaray Üniversitesi işbirliğinde düzenlenen Yönetim Kurulu Üyeliği Geliştirme ve Mentörlük Programı'nın ilk mezunlarındanım. Program beklentilerimi fazlasıyla karşıladı diyebilirim. Çünkü bu kadar çok konusunun, sektörün duayeni olan paydaşları bir araya getiren ve bize yeni ufuklar açan bir program oldu. Program benim 32 yıllık iş tecrübemi pekiştiren, yönetim kurulu dinamiklerinden kompozisyonuna, dijitalleşmeden sürdürülebilirliğe, hukuksal gerekliliklere kadar geniş bir kapsamda bizi uzmanlarla bir araya getirdi. Yapılan hizmeti takdirle karşılıyorum. Çünkü bu program kişilere, kurumlara ve ülkemize katkı sağlayan çok değerli bir program. Herkesin emeğine sağlık. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.